Selamun aleyküm çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle tanışmak için çok uzak yollardan gelmiş bir arkadaşımız var. Sizler de heyecanlandınız değil mi? Hemen kendisiyle tanışalım o zaman.
Merhaba çocuklar, ben Hadis Yıldızı. Bundan sonra birlikteyiz. Çok uzak yollardan geldim. Peygamber Efendimiz sizleri çok sevdiğini söyledi ve sizlere çok selamlar gönderdi. Dedi ki benim kıymetli sözlerimi onlara götür ki onlar da öğrensinler. Öğretmenim, kolumdaki zarfta Peygamber Efendimizin çok kıymetli bir sözü var. Bu sözü arkadaşlarımızla da paylaşmanı istiyorum.
Öncelikle Peygamber Efendimizin hemen selamını alalım. Ne diyoruz? Aleyküm selam. Hadis Yıldızı, geldiğin için çok teşekkür ederiz. Bize Peygamber Efendimizin sözlerini getirdiğin için de çok teşekkür ederiz. Hepimiz çok heyecanlıyız. Hemen bakmak istiyorum. Evet, açıyorum. Bugün Peygamber Efendimiz bizlere çok kıymetli bir hadisini göndermiş. El müminü miratül mümini. Mümin, müminin aynasıdır. Peki mümin müminin aynasıdır ne demek? Hadis Yıldızı, mümin ne demek?
Öğretmenim, mümin Allah'a inanmış, iman etmiş kimse demektir.
Evet, çok doğru. Peki mümin müminin aynası nasıl oluyor? Hmm, kocaman bir ayna düşünelim. Aynaya gülümseyerek baktığımızda karşımızdaki, karşıdaki kişi bize ne yapar hadis yıldızı?
O da gülümseyerek bakar öğretmenim.
Evet, yani hadis-i şerifimiz bize demek istiyor ki biz mümin kardeşlerimize iyilik yapar, güzel sözler söylersek karşımızdaki mümin kardeşlerimiz de bizlere iyilik yapar, her zaman güzelliklerde bulunurlar. Zaten biliyorsunuz siz de iyilik yapan her zaman iyilik bulur. Bizler bu çizgiden hiç şaşmayalım inşallah. Allah'a emanet olun.